Piş, piş, piş. Ay, ay. Ay ne oluyor ya? Ay çok fakirim ya. Hem çok fakirim hem de zenginliğe zenginlik katamıyorum. Annem de babam da çok fakir zaten. Hiç kimse de zaten beni sevmiyor. Herkes bana ezik, ezik, ezik deyip duruyor. Çok gıcıklar hepsi. Artık onlar benim umurumda bile değil. Artık onlar ezikler. Ay, gideyim bari. Nereye gideceğim ki? Hiç kimsem yok. Bari kuaförcüye gideyim. Kuaförcüde de hiç kimse yok. Aa, tabii bugün iş saati, bugün dinlenme günü. Hiç kimseden bir şey isteyemem ki ben şimdi. Şimdi ne yapacağım? Ay, neyse şu bakkaldan bir şey alacağım. Ne yapayım? Fakirliğe fakirlik katacağım. Bakayım. Ay, kimse de yok değil mi? Kameraya falan gözükmeyeyim.
Anne bir bilgisayara bakacağım, bir iş yaptım.
Allah.
Baksana ben buraya bilgisayara
Ana. Kaç kaç kaç.
Bu akşama kadar
Siz 15 gün evde ne yapacaksınız? Böyle ben onu düşünüyorum. Yani nasıl geçecek o gün bilmiyorum. Yani ya kafayı yiyeceğim, kaçıp gideceğim buralardan.
Nam nam nam. Nam nam. Elmamı.
Bilmiyorum
Nam nam nam. Ay, bu elmayı yediğimde iyi oluyor. Herkes bana kötü davranıyordu.
İnşallah öğretmen çok ödev verir.
Gece gündüz versin yapın ya.
Koş koş koş.
Ne?
Koş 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 koş.
Anne sen bizi düşünmüyor musun?
Ay. Ay. Ay.
Anne.
Allah koş koş koş. Herkes beni görünce fakir deyip duruyorlar.
Anne. Sen bizi düşünmüyor musun?
Küçük çocuklar, küçük çocuklar da beni sevmiyor. Her aralarından atıyor beni.
Bir akşam çalışmıyor.
Gece gündüz çalışın ya.
Babam da beni buralara bıraktı gitti ya. Of baba of. Her gün böyle babam zaten. Annem beni terk etti zaten. Ay merhaba. Ya neden ki merhaba diyorum? Neden hiç kimse yok ki. <laughs> Bakayım ya. Of, gerçekten de hiç kimse yok ki. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım ki? <laughs> Neyse şuradaki abiden yardım isteyeyim.
Hayal bize birisi gelmişti ya. Hatun, ha, Hatun gelmişti ya. Şifonu da çekmemiş.
Ay. Hop.
Ha,
Ay.
şifonu da çekmemiş.
Ay bununla da yetişemiyorum.
Ben dedim ki iğrenç, ben babaanne dedim ki babaanne Hatun aynı senin gibi pis.
Ay. Ay. Ay.
Abi, abi, abi bir sadaka, bir sadaka. Sadaka abi paya, paya.
Aslında ki tuvalet pis kokuyor.
Abi paya, lütfen paya. <laughs> Paya paya. Abi paya lütfen. Of of, hiç kimse de valla. Hayır kızım, veremem.
Ya bunlar
Hı. Abi bari beni yanınıza al. Kız yap. Kızın yap. Hayır hayır. Sen çok fakirsin. Benimle dalga geçmek için geliyor. Oo, kırmızı don, karamela pekmez. <laughs> Ya gideceğim ya. <laughs> Aa, beni kucağına aldın. Ay, geldim peki peki.
Şimdi Roberto Firmino Roberto Carlos.
Ay ne oluyor ya? Ay ay. Ya, ne yapıyorsunuz? Çok gıcıksınız.
Roberto şimdi Donnarumma.
Aa, beni babanı seçtiniz. Şimdi de gittiniz.
Ver pasını Roberto Firmino.
Çok gıcıksınız işte.
Roberto. Roberto Firmino.
Bir de benden öyle şeyler istiyorsunuz.
Böyle Donnarumma'ya.
Sonra dalga geçip gidiyorsunuz. Al işte gittiler onlar da. Çok gıcıklar. Ay beni arabaya çekti ya neredeyse. Ya gıcıksınız ya.
Roberto! İkinci pozisyon.
Aa ben de mi bineyim diyorsunuz?
Neuer.
Ay peki. Ay.
Şimdi Roberto Carlos.
Ay sonunda bu arabaya bindim ya.
Carlos. Carlos bir
Yoksa sonsuza kadar fakir kalacaktım vallahi billahi.
Donnarumma. Ve
Şu ekmeği odaya götürsene oğlum.
Vallahi sonsuza kadar fakir kalıp herkes bana dalga geçecekti.
Wonderful.
Ay ay ne oluyor? Ay ay.
Roberto Firmino yapıyor topu.
Ay. Ay.
Oğlum şuraya asılı.
Ay.
Aşkım asılı.
Vallahi oraya geçtim ya.
Hadi gelin yemek ısmarlayayım size.
<laughs>
Güneş gel.
Yaşasın. Artık benim de bir ailem oldu. <laughs>